Çıkar, bu netice olduğunda DAEŞ'ı şimdiye kadar olduğundan daha şiddetli şekilde de DAEŞ'e mukabelede bulunacağız. Bütün bu soruşturmalar netleştiği zaman. Kimsenin vatandaşımızın kılına dokunmasına izin vermeyiz. Ee, bu örgütlerin her birinin bir hesabı var dolayısıyla. DAEŞ'in en büyük hesabı ise şu. Onların kafasındaki İslam ile Türkiye'de yaşanan ve bizim savunduğumuz İslam arasında yüz seksen derece değil üç yüz altmış derece şey fark var. Tam anlamıyla zıt iki şey. Birisi dışlayıcı, terör, şiddet olarak İslam'ı tanıtan, birisi de emeğin adaletinin konuşulduğu bu salondan dünyaya bir kez daha haykırıyorum. Nerede bir zalim varsa onun yanında olacağız ve Hazreti Hüseyin'in bugünkü yürüyen öncüleri, takipçileri olmaya devam edeceğiz.
Neredeydiniz? Adnan Menderes asılırken C H P neredeydi? M H P neredeydi? Adnan Menderes asılırken C H P neredeydi? M H P neredeydi?
Ve Diyarbakır'da sorumlular yakalanmadı diyor. Suruç'ta da Diyarbakır'da da sorumlular yakalandı. Diyarbakır'da olayı gerçekleştiren Orhan Gönder, Gönder yakalandı ve adalete teslim edildi. Ayrıca yakalanan şahıs için ev kiralayan, yani Orhan Gönder için Mustafa Kılıç yakalandı, adalete teslim edildi. Bizim görevimiz yakalayıp adalete teslim etmek. Yine Urfa Suruç'ta katliamı yapan Abdurrahman Alagöz yakalandı, e, ha, e, hukuka teslim edildi. Reyhanlı'da saldırıları yapan
Bir de faiz kullan, şey, e, kredi kullanan esnafımızın sayısı altmış üç bin civarındaydı ve gittikçe düşüyordu. Şimdi üç yüz on yedi bin geçen sene kredi kullanan esnafımız, toplamda da bir milyon yüz bin esnafımız kredi kullandı bizim dönemde.
Allah aşkına bizim dışımızda seksen bir vilayete giden oldu mu? Oldu mu? C H P Genel Başkanı Cumhuriyetçilikten bahsetti. Yuhalamayın. Konya edep diyarıdır. Biz onlara edebi öğreteceğiz. Ama seks cumhuriyetten bahseder. Cumhuriyetin her vilayetine gitti mi? Gidebildi mi?
Kürt fobisiyle, ne Arap fobisiyle, ne Sünni, ne Şii fobisiyle hareket etmedi. Hepsi bizim kardeşimizdir. Peki olan nedir? Türkiye'de zalim bir rejim var. Dört yıldır kendi halkını katlediyor.
Suriye'de.
E, Suriye'de <laughs> zalim bir rejim var ve Türkiye bu zalim